Merhaba sevgili çocuklar. Bu dersimizde işleyeceğimiz konumuz geometrik cisimler ve geometrik şekiller. Haydi başlayalım. Çocuklar, etrafımızda gördüğümüz varlıkların şekil almış haline cisim diyoruz biz. Evet, küp, şöyle, hoppa. Küp, kare prizma, dikdörtgen prizma, silindir, üçgen prizma, küre ve koni geometrik cisimlerdir. Geometrik cisimlerin yüz, ayrıt ve köşelerini açıklayacağız hep birlikte. Geometrik cisimlerin yüzleri aynı zamanda geometrik şekillerdir. Karesel bölge değil mi? Şimdi başlayalım. Elimize küp aldık. Küpün 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane karesel bölgesi var. Küpün 6 yüzeyi var, 6 yüzü var. Bunlar da karesel bölge. Küpün 1, 2, 3, 4 köşe üstte var. 4 köşede altta, 8 köşesi var. Yine elimizde küp. Sen de eline bir tane küp al. Evet. Geometrik cisimler kutundan alabilirsin. Ya da bir tane küp yapabilirsin. Değil mi? Bu videoyu izlerken elinde olsun. Ve bakalım kaç tane ayrıtı var. Şimdi sayalım. 1. Ayrıt köşeden köşeye olan uzun. Burası. Köşeden köşeyi bir. 1, 2, 3, 4 ayrıt burada var. Çevirelim kutumuzun altını. 4 ayrıt da burada var. 1, 2, 3, 4. 4, 4 daha 8. Bir de yanlarda var arkadaşlar. 9, 10, 11, 12. Toplam size 12 ayrıtı var. Şimdi elimize aldık. 1. Nedir bu? Dikdörtgen prizma. Dikdörtgen prizmanın bütün yüzleri dikdörtgensel bölgedir. Bakalım kaç tane dikdörtgensel bölgesi var? Ne demiştik? Geometrik cisimlerin yüzleri geometrik şekillerdir. Şimdi bakalım. 1, 100. Bir de burada 2 tane yüz etti değil mi? 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane dikdörtgensel bölgesi var. Şimdi gelelim arkadaşlar, bu dikdörtgen prizmanın kaç tane köşesi var? 1, 2, 3, 4. 4 burada köşesi var. 5, 6, 7, 8. 8 köşede burada var. Şimdi yüzünü yaptık, köşesini yaptık. Ayrıtına sıra geldi. Hazır mısınız? Ayrıtlar köşeden köşeye birleştiriyor. 1, 2, 3, 4. 4 tane burada var.
4 de altta ayrıt var. Çünkü bakın 5, 6, 7, 8 ayrıt. Etti mi size 8? Şimdi buraya gelelim. 9, 10. Bir de burayı çevirdim. 11, 12. Şimdi sırada ne geldi elimize? Bir kare prizma. Gördük mü? Şöyle yapalım. İsimler gözükmesin. Bir kare prizma. Kare prizmanın üst ve alt yüzeyleri karesel bölge, yanlardaki yan bölge yüzleri ise dikdörtgensel bölge. Şimdi sayıyoruz. 2 tane karesel bölge, 4 tane de dikdörtgensel bölgesi var. Tamam. Toplam kaç yüzü var? 6 yüzü var. Şimdi geldik bunun da köşelerini saymaya. 1, 2, 3, 4 tane üstte var. Alttakileri sayalım. 5, 6, 7, 8. Etti mi size 8 köşe? Şimdi gelelim bu şeyin ayrıtlarına. Kare prizma ayrıtlarına. 4 tane yukarıda ayrıt var. 1, 2, 3, 4. 4 tane de altta ayrıt var. 1, 2, 3, 4. Notte 8. 4, 4 daha 8. Şimdi yandaki ayrıtlara geldik. 9, 10, 11, 12. Dikkat edin. Saydığınızı bir daha saymamak için dikkat edin. Tamam mı? O etti mi? 12. 12 ayrıt var. Bunu da bu tarafa koydum. Şimdi sırada geldim dikdörtgen prizma. Dikdörtgen prizma içinde böyle bir kutumuz var. Bütün yüzleri, yüzeyleri nedir? Dikdörtgensel bölge. Şimdi arkadaşlar sayıyoruz. 1, bir de arkasında 2. Saydık 2 taneyi. 3, bir de altında 4. 5, bir de bu tarafında 6 tane dikdörtgensel bölgesi var. 6 yüzü var. Şimdi geldik köşelere. 1, 2, 3, 4. 4 üstte. Çevir 6, 5, 6, 7, 8. Etti mi size 8 köşe? Evet, 8 köşe. Ayrıtlara sıra geldi. Ayrıtlar da köşeden köşeye olan uzunluklar. Evet. 1, 2, 3, 4. 4 ayrıt burada var. Kapattım elimle. Şimdi bu tarafa geldim. 1, 1, 2, 3, 4. 4 de burada var. 8. 4, 4 daha 8. Şimdi şuradakileri say. 8. Buraları saymıştım zaten. Üstteki ve alttaki var. 9, 10. Çevir bu tarafa. 11, 12 ayrıtı var. Bunu da koyduk mu? Dikdörtgen prizmayı da yan tarafa koyduk.
Üçgen prizma şu anda elimde yok ama size şeklini göstereceğim. Üçgen prizma çadır gibi düşünelim. Üçgen prizma şu. Evet, üçgen prizmada iki tane üçgensel bölge var. Biz şu arkadakini görmüyoruz. İki tane üçgensel bölge var. Bir, bir de bunun bu tarafında iki, bir de altında üç tane de dikdörtgensel bölgesi var. İki tane üçgensel bölgesi, üç tane de dikdörtgensel bölgesi var. Şimdi sayalım arkadaşlar. Kaç tane köşesi var? 1, 2, 3 tane köşe bu yüzde var. 3 tane de altında var. Görmediğimiz tarafta 6 tane köşesi var. Şimdi gelelim ayrıtlarını saymaya. 1, 2, 3 tane ayrıt burada var. 3 de arkada var. 6 ayrıt. 7, 8, bir de bunun bu tarafında var 9. 9 tane ayrıt var. Gördük mü? Gördük. Evet. 500'ü 9 ayrıt dedik. 6 köşesi dedik. Şimdi sırada koni. Koni. Koniyi ben şöyle yaptım. Elimde yoktu. Koniye benzeyen bulamadım. Koniyi şöyle yaptım. 6 dairesel bölge. Burası da eğri yüzey. 2 tane yüzü var. Tamam. Koniyi de şu tarafa koyalım. Koninin köşesi ve ayrıtı yoktur arkadaşlar. Şimdi geldik. Bir tane daha var burada. Köşesi ve ayrıtı olmayan arkadaş. Bu arkadaşın adı küre. Eğri yüzey. Bir tane yüzeyi var. Eğri yüzey. Kürenin düz yüzeyi bulunmamaktadır. Köşesi ve ayrıtı yoktur. Aynen koni gibi. Köşesi ve ayrıtı yok. Şimdi gelelim şu arkadaşımıza. Bunun adı nedir? Silindir. Silindirde bir tane daire, bir tane daha daire altta var. İki daire. Şu etrafındaki eğri yüzey dikdörtgensel bölge. Şimdi bakalım. Köşesi ve ayrıtı yok silindirin. Gördüğünüz gibi. Bir tane eğri yüzeyi var. İki tane de dairesel. Değil mi? Daire var şurada. Tamam. Silindirin toplam 3 yüzeyi var. Arkadaşlar şimdi resimleri inceliyoruz ve resimlerdeki cisimlerin hangi geometrik cisme benzediğini defterimize ya da bir kağıda yazıyoruz. Hazır mısınız? Başlayalım. Kitap. Kitap hangi geometrik cisme benziyor? Evet arkadaşlar. Huni.
Bir top, bir pil, evet, ve bir çadır. Hı. Başka ne olabilir oraya koyabileceğimiz? Hah, bir hediye kutusu olabilir. Bir tane de dondurma külahı. Evet. Bunlar hangi geometrik cisme benziyor? Buyurun, sıra sizde. Şimdi sıra geometrik cisimleri ait oldukları yüzlerle eşleştirmede. Evet, onları da eşleştirdikten sonra şimdi köşesi olan ve olmayanları bulmada sıra. Hazırsanız başlayalım. Çocuklar.